Kanserin temel nedeni kanserin oluşan hücrelerdeki çoğalma programındaki hatalar diyebiliriz. Şarküteri ürünlerinin bozulmaması için içine eklenen azotlu bileşikler midede kanserojenlere dönüşüyor. Yoldaki bir kamyon bir dakikada 300-400 kişinin içtiği sigara kadar fazla dumanı salıyorlar ortalığa. Bunun sonucunda ne oluyor? Mesela çocuklarda artan lösemi var. Demek ki neymiş? Herkes kendi işini yapmalıymış.
Merhaba sevgili Alp, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne var ne yok?
Nasılsın?
İyidir.
İyiyim, ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Sen de iyisin, iyi görüyorum. Bu hafta kanser haftası. Onunla ilgili biraz konuşalım istedim. Kanseri esas olarak bir hücrelerin oksijensiz kalması olarak tanımlıyorlar. Bu doğru mu? Önce oradan başlayalım.
Yok değil. Yani kanser sonunda hücreler oksijensiz kalabiliyorlar. Beslenme problemleri başlıyor bütün vücutta. Ama kansızlık oluyor mesela. Kansızlığa bağlı da tabii ki oksijensiz kalıyorlar. Ama bu kanser nedeni değil. Kanserin temel nedeni kanserin oluşan hücrelerdeki çoğalma programındaki hatalar diyebiliriz.
O oksijensizlikle ilgili değil mi?
Yok değil. O işte ama çevresel faktörler yapıyor. İyonizan ışınlar yapıyor. Mesela çok sık tomografilerin çekilmesi gibi.
Tomografi.
Tomografi derken şöyle, yani tüm tomografiler de aynı değil. Yeni jenerasyon tomografiler daha az ışın verirken eski jenerasyon, yani 2010 öncesindeki tomografiler daha çok ışın veriyor. Türkiye'de ne yazık ki şöyle bir durum var. Çok pahalı bu cihazlar. Dolayısıyla Avrupa'da cihazlar belli bir zamanda değişirken ya da yeni standartlara uymayan cihazlar değiştirilirken onlar ikinci el olarak Türkiye'ye getiriliyorlar ya da dünyanın başka ülkelerine. Yani diyelim Münih'te kurulu bir tomografi cihazı çalışır vaziyette ama daha çok ışın saçabiliyor. O cihaz sökülüp Türkiye'de kullanılabilir halde bulunabiliyor. Çünkü Türkiye'deki kanunlar onun çalıştırılmasına engel değil. Ama şöyle bir duruma yol açıyor bu. Hem cihaz eski hem de Covid döneminde gördüğümüz gibi bir hastaya 3 defa 4 defa tomografi çekildiği zaman tabii ki ona bağlı olarak akciğer, timüs, tiroid kanserlerinde de artış mümkündür. Bunun yanı sıra çok kirli bir havada yaşıyoruz artık. Trafiğin içerisinde sürekli bir egzoz gazı kokluyoruz. Bu kokusuz olsa bile bunun içinde EPA, yani Amerikan Kirlilikle Mücadele Ajansı 186 ayrı kansere yol açabilen madde tespit etmiş egzoz gazında. Mesela birisi yüzümüze sigara dumanı üflese tepki veririz. Ama yoldaki bir kamyon, hafriyat kamyonları filan, bir dakikada 300-400 kişinin içtiği sigara kadar fazla Dumanı salıyorlar ortalığa. Bunun sonucunda ne oluyor? Mesela çocuklarda artan lösemi var. Çünkü çocuklar daha, yani 1 metrenin altında boyunda olan çocuklar egzoz gazı etkisine daha çok maruz kalıyorlar. Ben bir örnek vereyim. Boğaz kıyısında yürüyorsun diyelim ya da Bebek'te bir kafede oturuyorsun. Önünden de bir sürü araç geçiyor. Sen aslında orada hiçbir koku duymasan bile bütün o kanserojeni kokluyorsun.
Bebek'te, Boğaz sahilinde koşanlara selam olsun.
Yani Boğaz sahili çok yaygın. Ben onu hep gözlemliyorum. Mesela bisiklete de biniyorum bazen oralarda. Yanımdan bir kamyon geçtiği zaman hissediyorsun yani. Çünkü spor yaparken bir de daha derin nefes aldığın için o zehirli gazı daha derinlere alıyorsun. Özellikle benzen çocuklarda löseminin çok net, çok kesin etkisi. Ha, burada bir durum daha var. Bu çocuklar kanser olduktan sonra bu çocukların kemoterapi gören fotoğraflarını saçları dökülmüş halde kullanarak yani duygu sömürüsüyle bağış topluyorlar.
Bağış.
Ama bu arada o çocuğun o hale gelmesini önleyecek herhangi bir şey yapılmıyor. Ya da ormanlar yok edilirken havayı temizleyen, hiç ben böyle bir dernekleri görmüyorum bu konuda tepki koyan, işte böyle ormanları keserseniz kanser artar diye. Ne zaman kanser oluyor bir insan? Bağış toplamak için. Bir de başka bir sorun. Herkesin sandığı gibi bu bağışlarla bu kuruluşlar kanser tedavisi yapmıyorlar. Kanser tedavisini devlet ödüyor yine normal bir hastane, özel hastanenin kanser tedavisi ödediği gibi. Bunlar ne yapılıyor? İşte sosyal yardım adı verilen şeyler, bir de özel hastaneler açıyorlar. Yani bu konu çok ciddi biçimde aslında bir tür sömürü düzeni halinde. Bunun da mesela düzeltilmesi lazım. Yani çevresel faktörlerin düzeltilmesi lazım. Hep söylüyorum, mikroplastikler deyince mesela onlar da kanserojen. Mikroplastikler deyince hep balıklar, işte kabuklular falan. Halbuki mikroplastiklerin en fazla ortama yayılan şey trafiğin içerisindeki otomobil lastiklerinin yol kenarlarında oturan insanlar tarafından inhale ediliyor. Yani solunuyor bunlar.
Peki beslenme ile diyetle bu kanser ilişkileri hakkında ne dersin?
Özellikle sindirim sistemi kanserlerinde, kalın bağırsak kanserlerinde mesela önemli bir yer alıyor beslenme. Mesela şarküteri ürünlerinin bozulmaması için içine eklenen azotlu bileşikler midede kanserojenlere dönüşüyor. Ama kırmızı eti normal pişirme sırasında böyle bir azotlu bileşikler eklenmediği için onların kanser yapma riski daha az. Tamam, yine de çok fazla kırmızı et yememek gerekiyor.
Ya paketlenmiş etlerden bahsediyorsun.
Şarküteri grubu, salam, sosis filan onlardan. Bizim
Fermente edilmiş ürünlerin azota niye ihtiyacı var abi?
fermente edilmiş ürünler derken şey diyorsun.
Yani mesela sucuk fermente ama şunu söylüyorsan,
Tamam ama raf ömrü uzasın diye.
ama bir de zaten yani tüketimi karşılamak maksadıyla fermente olmasını beklemeden de piyasaya sürüyorlar artık.
Tabii ki ama esas
Yani doldurulur doldurulmaz sucuk dolduruluyor ve piyasaya gidiyor.
olarak zaten buradaki problem raf ömrünün uzun olması için. Hatta raf ömrünün uzun olmasının dışında renk verici maddeler koyuluyor, daha pembe gözüksün. New York'un nesi meşhurdur biliyorsun? Sosisli sandviçi meşhurdur. İlk New York'ta bunun çıkışı nasıl biliyor musun? Buzdolabı yok doğru dürüst. Etler depolanamıyor.
Elde kalan etleri kıyma makinesinden geçiriyorlar ama biraz da bozulmuş olan etler, yani böyle normal yesen zehirleyecek. Onu boraksla karıştırıyor. Ondan sonra dezenfekte ediyor. Ondan sonra içine baharat ve kırmızı gıda boyası koyuyor. Ondan sonra sosis şekline bağırsaklara basıp kızartarak, kaynatarak satıyor. İşte bu da ilk şey, yani böyle elde ediliyor ama şu anda da tabii ki böyle değil ama şu anda da şarküteri ürünlerinin çok sağlıklı olduğunu söyleyemem. Sağlıksız olan bir şey daha var hazır proteinden girmişken. Sporcuların kullandıkları protein tozları aslına bakarsan yine bir atık ürünün yeniden değerlendirilmesiyle ortaya çıkan, kaliteli olmayan proteinlerden oluşan.
Onun kanserle ilişkisi var mı?
Tabii onlar işlenmiş gıda sonuç olarak. Bağırsaklarda mesela kanserlerin en önemli nedeni mikrobiyotanın da problemli olması. Az lifli beslenilirse işte hazır işlenmiş gıdalarda az lif var ve o lifin az olması kalın bağırsaktaki mikrobiyotayı değiştiriyor. Mikrobiyotanın değişimi kalın bağırsak içerisinde enflamasyona yol açıyor. Enflamasyon kansere yol açabiliyor.
Kanser tedavisiyle ilgili neler söyleyeceksin? Bu mRNA aşılarının bir tür mRNA aşısıyla değil mi? BioNTech'in bir çalışması vardı orada.
O kanser aşısı önlemek için.
Aşısı.
Tabii ki onlar gün geçtikçe artıyor ve gün geçtikçe daha da başarılı oluyor.
Hatta Rusya yakın zamanda bir açıklama yaptı. Akciğer kanseriyle ilgili bir aşı bulduğunu falan söyledi.
Tabii ki şöyle bir şey, tıp artık sadece tıp fakültelerinin alanında değil. Tıp bir birleşik bilim alanı haline geldi. Bunun içinde mesela DNA'ların ayrıştırılması, yani DNA çözümlenmesi var. Bu hem yapay zeka ile yapılıyor hem de bilgisayar yazılımı ve donanımındaki gelişmelerle yapılıyor. Özellikle bu kuantum bilgisayarları da yaygınlaştıkça ve kullanılmaya girdikçe gerek kanser tedavisinde gerek kanserin tanısında birdenbire hani bir zıplama denebilecek bir büyük gelişmelerle karşılaşacağız. Çünkü belli bir yere kadar şimdiye kadar geldik ama şimdi bundan sonra bizim bir anda yepyeni ilaçların ortaya çıkması, yepyeni tanı yöntemlerinin ortaya çıkması hepsi bunların teknolojiyle ilişkili. Örnek vereyim. Mesela kanser tanısı derken hep erkekler için söylüyorum. PSA testi mesela. Check-up'lar içerisinde PSA, işte karsinoembriyojenik antijen, 19-9 falan gibi bir tür biomarkerlar, kanser markerları bakılır. Hala bakılıyor ama bakılmaması gerekiyor. Bunlar kanser tanısında kullanılmıyor artık. Çünkü niye? Ha, senin PSA'n yüksek. Senin PSA'n yüksekse sende prostatta kanser olabilir. Dur sana bir biyopsi yapalım. Bir, gereksiz yere biyopsi yapılıyor. İki, biyopsiye bağlı komplikasyonlar daha çok artıyor. Üç, tanı da koyulamıyor zaten o şekilde. Yaşa bağlı olarak da değişiyor PSA. Yani 4'e kadar normalse diyelim 30 yaşında bir insanda, 70 yaşındaki bir insanda 7'ye kadar normal kabul ediliyor. Ama Hiçbir zaman bu bir kanser tanısı için tek başına yeterli değil. Pankreas kanserinden ölümler oluyor ki pankreas kanserlerinin bir bölümü tanı koyulduğu zaman artık yayılmış bile olabiliyor. O yüzden biliyorsun pankreas kanseri riskli bir kanserdir. Ama ne oluyor? Kanda dolaşan hücrelerdeki, yani kanser hücrelerinden yayılan DNA'yı ya da o hücreyi bulup hangi kanserin olduğunu daha kanser mikroskopik dönemdeyken, yani herhangi bir görüntülemeyle tespit edilemeyecek durumdayken bile sıvı biyopsi adı verilen bir yöntemle tanı koyulabiliyor. Bu Türkiye'de henüz yok ama yakın bir zamanda gelmesi bekleniyor. Kalın bağırsak kanserlerinde rutin işte 50 yaşından sonra erkeklerde, özellikle kadınlarda da tabii ki endoskopiyle bakılması ve polipler, kansere dönüşebilecek poliplerin tedavisi gerekiyor. Kadınlarda aynı şekilde aşıların yapılması, HPV aşısının yapılması gerekiyor. İşte smear testlerinin düzenli yapılması gerekiyor. Mamografi artık 50 yaşından sonraya çekildi. 40 yaşından sonra yapılıyordu. Ama ultrason teknolojisindeki gelişmeler arttı. Kanserin olma riskini oluşturan genetik tanımlar yine hani BRCA testleri gibi onlar daha yaygın yapılmaya başlandı. Dolayısıyla kanser tanısı da koyulması arttı daha erken dönemde. Ayrıca kanser tedavileri de artık tüm vücuda nasıl söyleyeyim bir yere atom bombası atarak tamamen yok edip işte oradaki düşmanı öldürdük demek yerine tek tek kanser hücrelerini etki edecek immün terapiler yapılmaya başlandı.
Akıllı ilaç dedikleri şey.
Akıllı, evet, yani akıllı ilaçlar ve immün terapiler, yani insanın kendi T hücrelerini alıp onların o kansere karşı antikor üretmesini sağlayıp ondan sonra o hücrelerin vücuda tekrar verilmesi sağlanarak, bunun farklı yöntemleri var. Virüslerle de yapılabiliyor bu. Tabii ki burada kanserlerin database'i de oluşturuluyor. Yani her pankreas kanseri, her akciğer kanseri insandan insana değişmiyor. Değişiyor. Yani her kanser insanda senin kanserinin protein yapısıyla bir başkasının kanserinin protein yapısı aynı olmayabiliyor. Dolayısıyla onlara göre tedavi değişimleri de yapılıyor. Bu arada hani konuyu kapatırken ilginç bir şey söyleyeyim. Pankreas kanserinden çok söz ettik. Biliyorsunuz Steve Jobs pankreas kanserinden öldü.
Evet.
Fakat Steve Jobs'ın öldüğü kanser aslında pankreastaki en iyi huylu kanserdi. Ama ne yaptı Steve Jobs? Ben bunu dedi kendi yöntemlerimle tedavi ederim dedi. Ayurvedik beslenmeye döndü. Meyve suları falan içti. O ameliyatla alınıp tamamen düzelebileceği kanser yayıldı. Yani bilim her zaman <laughs> ayrılmaması gereken, hani bilimden ayrılmayın derim ya.
Hayatta en hakiki mürşit ilim yani.
Ya adam o kadar zengin, o kadar akıllı, süper zeka falan ama o da takılmış oraya. Ben bunu böyle tedavi edeceğim diye. Demek ki neymiş? Herkes kendi işini yapmalıymış.